Kameraya çekiyorum. Şuraya otursana bir.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım sen? Hani dalga mı geçiyorsun? Diyeceğim bu ne? Hadi canım, hadi yani ilk resmi. Niye geldin sen buna? Ana!
Ne aryası? İkinci Ne ikinci kere ne aryası? 5 haftalık. Hayırlı uğurlu olsun.
Ana!
Arya gibi diyor.
Ne ki bu?
5 haftalık. Hamileyim.
<laughs> Dalga geçiyorsun.
Tarihe bak, tarihe bak. <laughs> Yalnız elinde kırmızı ayakkabı vardı, onu verdim.
Abi ya!
Nana yedim valla nana.
Şaka mısın?
Vallahi yok.
Hadi
Vallahi gözün aydın.
Ay!